Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için en çok sevilen ve en çok tercih edilen tel şehriye çorbası tarifi vermek istiyorum. Tam kıvamında, tam ölçülü bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Tencereme 4-5 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını alıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum ve salçayı 2-3 dakika boyunca kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kavrulan salçanın üzerine kabuklarını soyup rondodan çekmiş olduğum bir tane büyük boy domatesi ilave ediyorum. Eğer domatesiniz küçükse 2 tane de kullanabilirsiniz. Salçayla domatesi de şöyle 3-4 dakika boyunca kavurmaya devam edelim. Domates de kavrulduktan sonra üzerine 6 su bardağı sıcak su ekleyeceğim. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra suyun kaynamasını bekleyelim. Su kaynadı. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Damak zevkinize göre bu aşamada tuzunu da atabilirsiniz. Son olarak üzerine bir çay bardağı tel şehriye ekliyorum. Tarifte kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 100 milim küçük çay bardaklarından. Şehriyeyi ilave ettikten sonra yaklaşık 10-11 dakika daha pişmeye bırakalım. Bu esnada şehriyeler de çok güzel bir şekilde pişecektir ve çorbamızın da kıvamı biraz koyulaşacaktır. Yaklaşık 10 dakika sonra gördüğünüz gibi çorbamız çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi ocağımın altını kapatacağım ve 5-6 dakika dinlendirdikten sonra servis tabağına alacağım ve sizlere son halini ve kıvamını göstereceğim. Yaklaşık 5-6 dakika çorbam dinlendi. Gördüğünüz gibi kıvamı, görüntüsü çok lezzetli, harika bir çorba oldu. Herkesin rahatlıkla yapabileceği nefis bir çorba tarifi. Eminim deneyenler ve yapanlar tabii ki vardır. Ama hiç yemek yapmayı bilmeyenler veya yeni evli olan arkadaşlarımız için bu tarifi paylaşmak istedim. Vermiş olduğum bu tel şehriye çorbası 4-5 kişiye rahatlıkla yetecektir.
Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimi kaçırmamak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.